Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynuyorum. Bugün buradaki görevleri yapacağım arkadaşlar. Burada ilk olarak pizza teslimatı görevini bir kez tamamla diyor. Hemen şuraya gidelim. Pizza görevini tamamlayacağım. Pizza görevi neredeymiş arkadaşlar? Evet. Pizza buradaymış. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi pizza görevimi tamamlayacağım. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Hemen şuraya girelim. Başla diyelim. Başladı arkadaşlar. Evet. Burada zaten arkada ne oluyor? Arkadaşlar zaten burada oklar nereye gideceğimizi gösteriyor. Hemen oraya gidiyorum. İnşallah yakındır yerleri. Gidemiyorum. Geldim arkadaşlar. Üstündeki simgeye dokundum. Şimdi ikinci yere gidiyorum. İkinci teslimatımı yapacağım. O da burada galiba. Yok, bu değil. Zaten burada el sallıyormuş. Buradan ters dönüyoruz. Ve dümdüz gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ve pizza teslimatımı bitirdim arkadaşlar. 3 yıldız aldım. Kaç lira aldım? 14 lira aldım. Evet arkadaşlar, bu görevimi bitirdim. Şimdi sıradaki görevimize bakıyoruz. Hemen buradan paramızı alalım. Şimdi 3 oyuncuyla sahilde fotoğraf çek. Bunu yapmayacağım. Meyve görevini bir kez tamamla. Bunu yapacağım arkadaşlar. Meyve görevinin olduğu yere gidiyoruz şimdi. Geldim arkadaşlar. Hemen şuradan çıkıyorum. Bu arada bu bayağı bir zor bir, yani çok zor değil de diğerlerinden daha uzun sürede bitiriyoruz arkadaşlar. Ama şu zor ağaçtan düşürmeli meyve. Bu arada adını bilmiyorum, o yüzden öyle diyorum. Ondan iyi ki 10 tane verilmiş. Ananaslar çok her yerde bulunuyor zaten. O yüzden ondan 20 tane olması bence daha kolay olmuş.
Arkadaşlar buradan da alıyorum. Son 5 tane daha alırsam. Evet, karpuz arkadaşlar. Karpuzlar da bence kolay. Ama ağaçtan düşürmeli meyveler zor. Bu arada onların adını bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazabilir. Ben bilmiyorum çünkü. Bulduğum her şeyi alıyorum arkadaşlar. Şimdi şurada da bir ağaç var. Gördüğüm her ağaçtan alacağım. Ondan 10 tane var. Bitti. 15. Evet arkadaşlar. Ne kadar hızlı olursam o kadar iyi. Gel gel gel. Hadi al. Dur, şunu alamadım. Aldım. Arkadaşlar şurada da ananas var. Ay, ananas diyorum arkadaşlar. Karpuz. Karpuz. Karpuz, evet. Ananas şurada var, bir de şurada var. Alırsam biter herhalde. Başarılı mı? Evet. Şimdi arkadaşlar. Aa, bitmiş. Bitti. Aldım paramı. 20 TL verdi arkadaşlar. Şimdi hemen şuradaki paramı da alıyorum. Buradan da 150 TL verdi. Şimdi arkadaşlar pizzacıda bir tane pizza ye diyor. Hemen gidelim. Pizzacıda pizza yiyeceğiz. Şimdi nerede şu pizzacı? Arkadaşlar pizzacıyı arıyorum. Bulamıyorum. Buldum. Şimdi bir tane pizza yiyeceğim arkadaşlar bu arada. Pizzayı da çok severim. Şimdi giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Şimdi şöyle güzel bir yedik. Arkadaşlar pizzamızı da yedik. Şimdi bunu da hemen şuraya girelim. Paramızı alalım. Aldım arkadaşlar paramı. Arkadaşlar bunları yapmışım.
Bunları yapmışım arkadaşlar. Zaten buradan parayı da almışım. 3 tane yapmadığım şey var arkadaşlar. Burada videomu bitirsem mi? Bitirmeyeceğim arkadaşlar. Burada şey yapacağım. Bir tane parkur yapacağım. Ben nasıl çıkabilirim? Bir tane parkur yapacağım. O kalan 3 tane şeyi de, o 3 görevi de arkadaşlar bir dahaki bölümde yapacağım. Evet, o şey robotu arıyordum. Evet arkadaşlar, şimdi bu robotta da bir tane parkur yapacağım. Ve sonra videomu bitireceğim. Çünkü çok fazla saniye olduğu zaman arkadaşlar YouTube almıyor. Şimdi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar buralardan elmas kasabilirsiniz. Geldim. Ne ara 11 elmasım oldu benim ya. Bu arada arkadaşlar 100 elmas yaptığım zaman güzel bir ev almayı düşünüyorum. Burada oyun başlamış arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben burada şey başlayınca yarış devam ediyor diye ya arkadaşlar. Yarış başlayınca videoyu gene açacağım. Evet arkadaşlar, videomu başlattım. Son 5 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Şimdi bakalım kim kazanacak. Hadi başlıyor. Arkadaşlar en öndeyim şu anda. Evet açtım. Ben açtım, herkes çıktı ya. Arkadaşlar gidiyorum. Şu kız önüme geçti. Ben geçeceğim ama onun önüne. Hadi. Doğru kapıyı buldu, ben de gideyim. Hadi be. Arkadaşlar çıkamıyorum. Aa, takıldım ben burada. Arkadaşlar geçeceğim. Ben kazanacağım. Hadi. Hadi. Doğru kapıyı buldular. Teşekkürler. Ah düştüm ya arkadaşlar, düştüm. Gene düştüm arkadaşlar. Orada çıkmaya çalıştım da düştüm. Gidiyorum. Arkadaşlar bitirdim. Kaçıncı olmuşum? 14. Arkadaşlar bakıyorum kaçıncı olmuşum.
3 kişi arkadaşlar. Ben hariç herkes 3 yıldız almış. Ben 2 yıldız almışım. Arkadaşlar ben burada videomu bitiriyorum şu arka planda. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ben burada videomu bitiriyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.